Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selçuk Dönmez ve oğlum Koray Dönmez. Bugün sizlerle yeni YouTube kanalımızın değerlendirmesini yapacağız. Evet babacığım, ne demek istiyorsun kanalımızla ilgili?
Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi de unutmayın.
Evet, bu çekilen videolar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Mesela bir sürü video olmuştu.
Evet, bir sürü video oldu ve
Beni abone. Hem beğenmem hem de yorum.
her gün bizi daha çok beğenen ve bizim daha çok çevremizdeki olan güzellikleri gördük, değil mi? Sular, orman, parklar. Evet, başka? Kanalımıza açtığımızda kaç gün oldu babacığım?
6 gün.
6 gün. Kaç tane takipçimiz var?
30.
30. Kaç tane beğeni almış videolarımız?
Ne? 200 mü?
Evet.
Evet, 200.
Başka? Sen Hollanda'yı gösteriyoruz, güzellikleri gösteriyoruz.
Hollanda'yı tanıtıyoruz değil mi?
Sen beğendin mi Hollanda'yı?
Evet.
Çok mu beğendin?
Mesela evci tanıtalım.
Evin içinde olma, evin içi sonra babacığım. Evin içi sonra babacığım.
Tamam.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı takipçilerimize?
Mesela bakın arkamızda bir tane ışık var rengarenk.
Oo, çok güzel.
Evet, ışığımız var, böyle güzel lazer ışığımız var. O da ambiyansımız çok güzel.
Ve ilerleyen zamanlarda farklı oyun parklarında gideceğiz değil mi Koray?
Tabii ki de bulunduğumuz ülkedeki güzel şeyleri sizinle paylaşmak istiyoruz.
Ay yok. Onu yapamam.
Evet babacığım, başka bir şey söylemek istiyor musun? Bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Evet.
Hayırlı akşamlar. Bay bay.
Bye bye.